Selamünaleyküm dostlar. Bugün Türkiye aktif milli takım kadrosu ile maçlar yapacağım. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi maça geçelim. Dostlar, rakibimiz geldi. Manchester United EFB. Bu dostumuz yeni başlamış galiba. Oğlum bunun ışığı niye kısılıyor ya? Abi oğlum ya. Teknik direktörü dur bir dakika. Uzun topla kontra. Böyle oynamak zorundayız. Ya, oyuncular çok güçlü olmuyor. Yapacak başka bir şeyimiz yok şimdi. İlk önce bize Barış Alper'i oynatalım. Seviyesi yüksek olmayanları alalım ilk önce. Abi stoperleri değiştirmeyelim. Stoperler çok iyi. Sağ kanat. Alalım abi şimdi. Rakibimize bakalım. Rakibimiz 3-3-1-3 kal dizilişiyle oynuyor. Haydi maça. Dostlar, maçımıza başlıyoruz. Giriş ekranını verdi. TR Manchester United. Haydi bismillah. Kerem Aktürkoğlu o topu aldı mı? Arayı oynadık. Hadi Sarı. Orkun Kökçü. Oynadın. Offside. Çağlar Söyüncü ile en ileri oynayacağım. Hadi Yusuf Sarı. Hadi Çağlar, al şu topu ya. Oğlum. Yapma Mert.
Oğlum son Türkiye niye seçin?
Çağlar indirdi. Sağ ne oğlum? Sağ ne? Uza lan şuradan. Uza şuradan.
Hı. Ebemen oğlum.
Tamam hemen uza hadi.
Tamam. Ben de ben söyleyeyim.
Tamam geç söyle hadi. Abi uzun servisi kullanalım. Hadi Barış. Abi bu Barış çok hızlı ya. Hadi. Hadi Barış adamsın. Arayı oynadı. İsmail. İsmail döndü. Abi ya. Yapma. Merih. Gözünü seveyim lütfen. Mert. Abi attı ya. Rakip 1-0. Abi gol sevinci mi yapıyorsun? Gel gel ben sana göstereceğim. Abi İsmail Yüksek'le çok iyi gitmiştik ya. Pas İsmail. Yusuf Sarı. Kenan arayı oynadı mı? Hayır. Bas abi alırsın onu. Çok iyisin Kerem. Abi dön hadi vur artık. Dön artık abi şu oyunu. Bir düzgün oyun yapamadılar. Rafa Silva, Orkun. Yusuf Sarı, Kerem, Yusuf Sarı. Yusuf Sarı gidiyor hocam. En ileriye oğlum. Telefon çöküyor ya. Ve taç. Hocam tekrardan devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yusuf Sarı en arkayı görür mü? Barış. Abi o ne ya? Al onu hadi İsmail. Çağlar abi. Ortası boş kaldı ama orada Merih. Altın kafa Merih. Hadi abi. Mert. Kerem Aktürkoğlu. En ileri. Hadi Yusuf Sarı. Abi niye koşamıyorsunuz? Hadi koş artık ya. Barış Alper gibi koşamıyorlar yemin ediyorum ya. Hepsi Barış Alper gibi olsa keşke. Hadi dayı tut artık. Çağlar Söyüncü.
Mert Müldür. İsmail. Hadi. Yusuf Sarı. Oyun çekmese var ya. Kenan'dan müthiş bir pas. Abi niye böyle dönüyor ya? Meri oyna. Abi geçmiyor ya. İlk yarı bu şekilde bitiyor. Arda Güler'i alalım abi de nereye alacağız? Şimdi bir dakika. Cengiz Ünder hangi pozisyonlarda oynuyor? Cengiz'i şuraya alalım. Hakan Çalhanoğlu sağ açığa mı alalım? Abi Hakan Çalhanoğlu Orkun Kökçü'nün yerine gidelim, göbek alalım. Böyle oynayalım bence. Lan sen stoper oynama. Heh. Nerede abi? Arda Güler. Arda Güler'i de aldık. Haydi maça. Dostlar ikinci yarı başladı. Haydi bismillah. Al onu İsmail Yüksek. Cengiz olmadı be. Cengiz Ünder. Hadi Cengiz çok iyisin. Kaldırdın. Hadi Kenan abi direkt yeter lan. Lan yeter oğlum. Oyna. Mert Müldür. Oradan kafaya atamaz ki. İsmail. Olmadı. Abi ya. Ya bir kaleci tutuyor. Bir direk oluyor. Bir türlü girmiyor. Aynı Hollanda maçı gibi. Lamine Yamal. Abi çok iyi ara oynadı. Atamadı. Şu fırsatı bir kere ben bulsam adam akıllı var ya. Hadi Cengiz. Yapmayın be. İsmail. Merih yaptırma. Oradan atamaz zaten abi, rahatız. Abi bir gol bulalım bari ya. Bismillah. Abi oyun da çok kasıyor. Cihaz çok kötü ya. Hadi Arda.
Hadi Çalhanoğlu. Kerem abi. Bak yeter artık vallahi. Hadi Arda Güler, adamsın Arda Güler. Arayı oynadın. Kenan. Kenan. Kenan adamsın. Adamsın Kenan. Kenan Yıldız. Abi Allah şükür golü bulduk. Hadi beyler. Haydi bismillah. Yaptırma Kerem. Arayı oynadım mı Cengiz? Cengiz Kenan'a. Hocam Kenan dönüp. Abi oyun çöktü. Kenan. Abi 2 dakikada 2 gol. 2 dakikada 2 gol. Arthur'la maça başlayacak. Biz defansa çekmiyoruz abi. Hadi. Abi şu cihaz bir çöküyor. Hadi ya. Tut onu Çağlar. Yaptırmayın beyler. Tamam.
Koş kaçak, tekstil kaçakçısı şimdi koş kaçakçısı oldu.